Bugünkü sohbet konumuz başarıya ya da başarısızlığa başından tanık olmak. Takvim yılı olarak iki bin yirmi beşin son günündeyiz. iki bin yirmi altı yeni bir yıla başlayacağız. Tabii ki herkes yeni umutlarla başlayacak. Ben de yeni umutlarla başlayacağım. Yapmak istediğim bir iş vardı. YouTube'da bu video yayınlarının geniş kitlelere ulaşması. Sen de başından beri buna tanık olacaksın. Başarabileceğimi, başaramayacağımı. Umut ediyorum ki senin desteğinle başarılı olacağım. Örnek verirsek, genelde şimdi bir işe başlandığında tabii ki canla gönülde başlanması lazım. Ve ister istemez tabii ki bazı engeller çıkıyor. Bunu her konuda olabilir. Ve psikolojimize yenik düşüp bırakırsak maalesef ki başarılı olamıyoruz. Ben de birçok denemeler yapmıştım veya ki başlamayı beyinsel, zihinsel olarak düşünmüştüm. Ne yazık ki başka sebeplerden dolayı kendime yenik düşüp tabi bunu iki bin yirmi beşin başında planlamıştım. Bir sene geçti, başlayamadım. Bu başlamam inşallah senin de desteğinle ilerleyecek ve iki bin yirmi altı yılı benim bu videolarda başarılı olmam için kendi gayretlerimle, senin de desteğinle başarılı olacağım inşallah. Çünkü başarılı, başarıya çalıştığın zaman muhakkak ki bir maddi ve manevi de destek <clears throat> gerekli. Burada tabii ki benim için önemli olan manevi desteğin arttırılması, desteklerin, özellikle aboneliklerin, beğenilerin ve çok çok önemli olan yorum yazmanın benim için çok önemi olacak. Bir işe başladığımızda ister istemez çekememezlik veya ki başka sebepler olabiliyor veya ki sen o işi yapamazsın söylemler de oluyor. Ben de bunun örnekleri var. Bu diğer iş kolları, kollarıyla alakalı da. Ya arkanızda kuvvetli bir destek olması lazım. Maneviyat olarak arkadaş veya aile <clears throat> olabilir. Tabii ki ailenin bu konularda çok büyük desteği var. Yeni iş yeri veya ki bir oluşuma girip E, sorunlarla karşılaşan e, birçok e, kişilere siz de e, şahit olmuşsunuzdur. Ben de şahit oldum. Yani örnek şöyle bir şey verebilirim. Yani bir yaşça benden ufak olan bir e, tanıdığımız, örneğin bir arkadaşlarıyla beraber ortak bir iş yeri açmıştı. Tabii ki ister istemez <clears throat> e, ilk başta dediğim gibi para desteğinin muhakkak olması lazım. Anında şimdi arkanızda bir e, işveren veya size destek e, olmayan birisi e, olduğu zaman veya düzgün kişilerle ortaklık e, kurmadığınız zaman birisi e, yan çekip e, kötü durumlar veya batma durumuna e, gelişiniz e, olabiliyor. E, o, o arkadaş da iş yerini açtı. E, şu anda gerçekten e, iyi, iyi durumda. İnşallah daha da iyi olur. E, iş yerini daha da büyütür. E, temennim. Biri bir olur inşallah. E, başladığında şöyle bir ailesiyle konuşma geçmişti. Örneğin e, e, ailesi bile çünkü bu durumlara gelebileceğini, bu seviyelere gelebileceğini e, inanmamıştı. Ben şahsen e, bu konuda e, ne diyeyim, e, güvenim boşa çıkmadığı için e, kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü e, ailesiyle de sohbette bulunurken e, örnek veriyorum işte beş sene on sene şu şu kıvama gelir, işte on beş sene sonra e, patronluğunun zirvesine gelir, e, işte <clears throat> on on beş sene sonra artık işinin başında bile durmasına e, gerek kalmaz, e, işte eşiyle, e, çoluğu çocuğuyla gezmelere gider, şöyle yapar, böyle yapar. Ailesiyle sohbeti, sohbetimiz olmuştu. Ve tabii hani pek e, inanç olur olmaz e, tam şey demedim ama e, hatta şöyle bir şey olmuştu. Hani dokuz, e, dokuz aya yaklaştı. Ben de hani e, oğlumdan beş kuruş para görmedim gibi bir e, söylemde <clears throat> bulunmuştu babası. Annesi de dediğim gibi pek böyle hani benim oğlum başarır, patron olur, iş yeri sahibi olur e, bir duruşu sergilememişti. <clears throat> Ama e, Allah mahcup etmedi e, kendisini. E, üç ortakla başladılar. Tabii ilk etapta e, ortaklarından e, dediğim gibi bir tekme yedi. E, birinci ortağını haklarını verip e, devraldılar. Tabii yaptığı iş de e, bölüm bölüm olduğu için e, tek sadece kendisinin yön, e, yönlendireceği bir iş olmadığı için ortağa ihtiyacı vardı. Tekrar bir e, ortak aldı. E, işte kendi bölümlerinde yetkin şekilde. Ve şu anda dediğim gibi bayağı bir e, altı yedi sene oldu. Güzel şekilde ilerliyorlar. Bir e, sekteye uğradılar dediğim gibi ortağın e, kötü niyetli olmasından e, kaynaklı. E, haklarını verip şeyler şu anda güzel şekilde yolunu yürüyor. Yani bir sohbetimizde de demiştim hani böyle e, patronluk artık kısmetine oldun mu, oturdun mu diye. O da hani böyle yeni yeni, çünkü e, böyle işçilikten gelip de patronluğa oturmak bir zaman istiyor, bir şey istiyor. Çünkü çevreni ona göre adapte ediyorsun, kendini, düşüncelerini e, adapte ediyorsun. Şu anda e, konuşmalarımız e, baktığım zaman, hareketlerine hareketlerine baktığım zaman yani tamamen bir işveren e, moduna girmiş. O da dediğim gibi Allah yolunu bahtını açık etsin. E, İnşallah ileriki senelerde firmasını daha da e, büyütür. Belki ihracat bile olur. Neden olmasın. Gönlüm gerçekten bu yönde. Temennim e, o şekilde kendim için de inşallah e, sekteye uğramadan. Ha, buradaki benim dış bir engelim yok. Çünkü dış bir engelim yok derken e, önemli olan kendimle savaşım. E, bu işe adapte olup zamana, şimdi tam vakitli e, çalıştığım için buna bir zaman ayırmam lazım. E, buna da zamanımı ayırırsam başarılı olacağımı düşünüyorum kendi adıma, seninle yardımınla. İlk başta konuşurken zaman kısıtlaması bir iki, bir iki videomu zaman kısıtlaması olmadan sohbet etmiştim. Bir yarım saate yaklaşık oldu. E tabii ilk etaplarda şimdi konuşmam yavaş olduğu zaman biraz da böyle eğmeleme, kekeleme falan oluyor. İster istemez insanlara sıkıcı gelebilir diye düşünüyorum. Daha kendimi adapte edene kadar videoları on dakika süresinde tutmayı düşünüyorum. Ve dediğim gibi senin de yardımınla başaracağım diye düşünüyorum. iki bin yirmi altı yılında inşallah bu kanalı da büyütürüm. Diğer bunu biraz oturduktan sonra Kriptolon kanalına da videolara başlayacağım. Ağırlığım tabii ki burası olacak. Orası biraz da şeyle alakalı, ekonomi veya yatırımla alakalı kendimce ufak tefek videolar çekip oraya da işte airdrop olur veya ki kullandığım uygulamaları falan oraya çekip atacağım.
Desteklerini bekliyorum. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Yorumunu muhakkak bekliyorum. Beni yönlendirmeni istiyorum. Videolarda eksiklerimi, yanlışlarımı muhakkak söylemeni istiyorum. Şu anda herkese mesajlarına geri dönüp cevaplarını vereceğim. Teşekkür ederim.